Kolay gelsin.
Eyvallah.
Yıkamam lazım birader. Aynen. Sana zahmet. Ama bence de hiçe gerek yok.
Ulan şimdi.
Sen zengin falan mısın? Ha? Karavan getirdin maşallah pek de güzelmiş yani. Ne iş yapıyorsun sen?
Ben
Ne oldu?
Ali abi geliyor. Fena derlenmiş.
Yemin et.
Hı.
Kaç. Kaç çabuk çabuk.
Hayırdır kızım ya? Ben kimseden kaçmam.
Yakup. Al bunu içeri götür. Yürü. Gülayşe. Senin ne işin vardı bu herifle karavanın içinde?
Birader, yavaş ol. Size karavan getirdim. Gülayşe'ye içini gösteriyordum.
Bize karavan getirdin ha? Sebep? İç dış yıkama mı lazım?
İçi de dışı da temiz. Eviniz yanmış, o yüzden karavan getirdik.
Nereden biliyor bu adam evimizin yandığını? Sana soruyorum Gülayşe. Sen görüşür mü bu herifle? He? Abim ne derse desin ben bildiğimi mi okurum diyorsun?
Lan yeter, bağırma kıza.
Sana mı soracağım lan bu kardeşime bağırıp bağırmayacağım mı?
Bak birader, kızın bir şey dediği yok. Geldim buraya, eviniz yanmış, karavan getirdim sokakta yatmayın diye. Kızın üstüne gitme artık.
Sana ne lan evimiz yandıysa? Sana ne oğlum soğukta kalmışsak? Sen hayır kurumu musun? Al karavanını git buradan.
Bu mu lan senin abiliğin? Ha? Bu soğukta kızı taşta mı yatıracaksın?
Zaten ağlatmaya bayılıyorsun. Bu mu lan senin abilikten anladın?
Abi. Abi.
Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum bana abilik öğretiyorsun?
Abi. Abi yapma. Abi yapma.
Karışma Gülayşe.
Abi. Abi yapma lütfen. Ne yapıyorsunuz? Bırakın ya, yapmayın. Abi yapma ne olur, bırakın yeter artık lütfen. Lütfen yapma.
Gülayşe abla koş! Harun ölüyor.
Ne? Ne?
Harun. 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 Harun.
Havale geçiriyor.
Hastaneye gitmek lazım.
Hastane olmaz. Hastane olmaz.
Duşa sokalım, karavanda duş vardı. Soğuk suya sokalım ha?
Olur.
Abi hadi, hadi.
Geç şöyle.
Harun. Harun.
Bir şey olmayacak, tamam mı? Bir şey olmayacak.
Harun. Aç gözlerini abi. Harun aç gözlerini. Harun.
Öyle olmaz. Doktor getireceğim.
Ne? Hayır dur bekle git.
Aç gözlerini Harun. Harun. Abim aç gözlerini Harun.
Hadi Harun. Aç abim gözünü hadi.
Hadi aç gözlerini Harun. Abim aç gözlerini Harun.
Uyan Harun. Aç gözlerini hadi abim.
Çatal'dan kurtardığı çocuklara Çatal'ın parasıyla çocuk barınağı yaptıracakmış. Aa! Ya bu kız bana kafayı yedirecek ya. Ulan Çatal duysa ne olur?
Tamam abi delirme.
Ne olur Çatal duysa?
Ne yaptınız? Ne oluyor ya? Üf, ben de bir çay içeyim ha.
Lan bırak çayı çorbayı.
Ne oldu?
Çatal'ın mekanındaki mülteci çocukları ihbar eden Gülayşe'ymiş.
Nasıl ya?
Bayağı Yakup'un kardeşi de oradaymış işte. Çocukları kurtaralım diye ihbar etmiş. Ama biz atlamışız. Çocuk da başka bir yerdeymiş. Biz gitmişiz, onlar girip almış çocuğu.
Af buyur aga. Bu kız Çatal'ın mekanından çocuk mu kaldırmış?
Keşke sadece çocuk kaldırmış olsa. Çatal'ın zulasını da patlatmış.
1 milyon küsür dolarlık bir Zula abi.
Yuh! Yuh!
Bu Cici Hanım kardeşimiz, dünya hayret bacımız pek de cici değilmiş yani. Ha ama şunu da diyeyim. Çatal bu kötü kızı yer.
Ne diyorsun lan sen? Ağzını topla lan.
Komiserim, komiserim.
Ben sana geçen sefer ağzını topla demedim mi lan?
Komiserim. Hani planını anlatacaktın ya Cemal'e. Hani ondan dolayı buluştuk ya biz.
Doğru. Ölüsü işime yaramaz.
Peki hazır sağ salim ayaktayken aga, nasıl yardımcı olabilirim? Buyurun dinliyorum.
Şubede bir dedikodu yayacaksın. Barbar Çatal'ın parasını iç etmiş diyeceksin. Bakalım Çatal'ın muhbiri oltaya gelecek mi? Peşime kim düşecek?
Güzel. Bir taşta iki kuş diyorsun yani ha? Hem suçu üstüne alıp cici kızımızı Çatal'dan koruyacaksın, hem de sazan avlayacaksın. Güzel.
Aynen öyle. Hem av hem de avcı olalım bakalım.